Hü dost, sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu programda ve gelecek programlarımızda sizlere Bektaşilikte kullanılan bazı sembollerden söz edeceğiz. Bilindiği üzere Bektaşilik, Yüce Allah'ın ham yarattığı insanı kusurlarından arındıran ve onu güzel ahlak ile ahlaklandıran bir okul, bir tür yaşam boyu eğitim merkezidir. Bu merkezde ezoterik yani batıni ilimler sadece ehline ve günlük hayatta gördüğümüz bazı semboller de kullanılarak verilir. Peki kullanılan bu semboller nedir? Genel olarak sembol bir insan veya topluluğun oluşturduğu bir simge, elle tutulamayan, gözle görülemeyen nesnelerin ve ruhsal olayların göze hitap eden objeler ile açıklanmasıdır. Her sembolün iki unsuru vardır. Bunlardan birincisi görünen yani zahiri madde, diğeri ise bu maddenin temsil ettiği manevi hakikattır. Bektaşi kültüründe yaşamın içindeki her davranış, her işaret, renk, sayı ve hatta kullanılan bazı eşyalar dahi yüzyıllara dayanan gelenek içinde yoğun sembolik anlamlar taşırlar. Bu semboller aynı zamanda görünenden başka görünmeyen bir gerçeği de ifade eder. Örneğin beyaz güvercin görünen bir kuştur. Ancak sembol olarak barışı ve Hünkar Hacı Bektaş Veli erenlerimizi temsil eder. Biz burada her biri ayrı ayrı uzun programlara konu olabilecek Bektaşilikte kullanılan sembollerden bazılarını çok kısa ve özet olarak anlatmaya çalışacağız. İlk açıklayacağımız sembol kapı ve eşik olacak. Yüce Peygamberimiz buyuruyorlar ki ben ilmin şehriysem Ali de kapısıdır. İlim almak isteyen kapıdan gelsin. Bu ilim ledün ilmi. Diğer bir anlamda batın sır ilmidir. Kapının dışı şeriatı, zahiri, içi ise tarikatı yani batını temsil eder. Kapının kendisi Muhammed Ali, karşılıklı iki kanadı ise İmam Hasan ve İmam Hüseyin'dir. Kapının dışında şeriat, içerisinde ise gerçek hakikat vardır. Eşik ise tarikatın birinci basamağına yani sırat-ı müstakime, doğru yola işarettir. Bektaşilikte kesinlikle eşiğe basılmaz. Gerçekler ilmini öğrenmek, kırkların arasına karışmak isteyenlerin mutlaka kapıdan gelip bir mürşide ikrar vererek içeri girmesi ve dört kapıyı aşama aşama geçmesi gerekir. Dışarıdan bakarak, duvardan atlayarak kırkların arasına girilmez, hakikate ulaşılmaz. İkinci açıklayacağımız sembol ise çera yani kandil olacak. Bektaşilikte çera, çıra yani kandil veya mum, ışık, nur anlamındadır. Bektaşilere göre Madde yaratılmadan önce onun nuru yaratılmıştır. Muhammed Ali'nin nuru dünyamızı aydınlatır. Malum Ahzab suresi 33, 45 ve 46'da biz seni Allah yoluna ışık saçıcı bir kandil olarak, bir güneş olarak gönderdik deniliyor. Bu itibarla çera aynı zamanda insanlığı karanlıktan kurtaran, yolunu aydınlatan bir ışıktır ve Peygamberimiz çera ile ışık simgelenmiştir. Bektaşi muhabbetleri mutlaka çera uyandırılarak açılır ve o ortamda Hak Muhammed Ali'nin nuru hissedilir. Meydanlarda bulunan Horasan çırağı, Piri Horasan Hünkar Hacı Bektaş Veli erenlerimizi, kanun çırağı ise Muhammed Ali'yi temsil eder. Bunu Aşık Nesimi şöyle ifade ediyor. Eğer sual eder isen sırrımdan, cümlemizi var eyledi varından, Hak yarattı Muhammed'in nurundan, kandilde parlayan nurdan gelirim. Sevgili dostlar, üçüncü olarak işleyeceğimiz ve Bektaşilerin boynunda takılı olan teslim taşı nedir, neyi temsil eder, onu açıklamaya çalışalım. Teslim taşı, Bektaşilerin dış kapıdan içeriye giriş töreni olan İkrar Cem'inde Erenler Meydanı'nda verdikleri yola teslim olma beyanını gösteren bir semboldür. Görüldüğü gibi kenarları 12 dilimli boyna takılan Nevşehir Hacı Bektaş'ta çıkan bir oniks taşıdır. Etrafında bulunan 12 dilim 12 imamları, üstteki Habbe Hatice annemizi, alttaki ise Hazreti Fatma analarımızı temsil eder. Taşın asıldığı ip ise Hallacı Mansur'un dar ağacına asıldığı ipi, ense kısmına gelen deri ise derisi yüzülen Şehit Nesimi'nin derisini temsil eder. Alt kısımda görülen püskül şeklen süpürgeye benzetilir ve nefsin kötü hallerini süpürüp kalbin temizlenmesi düşünülür. Püskülün renkleri yerine göre kırmızı, yeşil veya siyah olabilir. Yeşil Hazreti Peygamberimizi, kırmızı Hazreti İmam Ali Efendimiz'i temsil eder. Siyah ise yalnızca matemde, yasta olduğumuz zamanda kullanılır. Geçen çekimimizde 10 Kasım olduğu için siyah renkli püskül kullanmış idik. Dikkatinizi çekmiştir belki. Teslim taşının Hazreti Musa Efendimiz'e gelen bir vahiy ile ilgisi olduğu da söylenir. Rivayete göre Hazreti Musa'ya gelen vahiyde, "Ey Musa, yarattıklarımın arasında en çirkin, aciz ve işe yaramaz olanını bul ve onu boynuna bir ip bağlayarak tut bana getir" denir. Bu vahiy üzerine Hazreti Musa Efendimiz gezer dolaşır, istenileni bulmakta bir hayli zorlanır. En sonunda bir ağacın altında yatan, her yeri yara bere içerisinde, kemikleri sayılacak derecede zayıf, uyuz bir köpek bulur.
Ve istenilen bu olsa gerek diyerek ucuna taş bağladığı ipi bu uyuz köpeğin boynuna geçirir. Tam köpeği çekip götüreceği esnada köpek dile gelir ve der ki: "Ey Musa, bu ipi neden boynuma taktın? Beni nereye götüreceksin?" diye sorar. Hazreti Musa ise "Yüce Allah bana dünyadaki en çirkin, aciz ve işe yaramaz yaratığı bul ve huzuruma getir dedi. Ben de seni buldum. Şimdi seni ona götüreceğim der. Bunun üzerine köpek: "Ey Musa, sen yanılıyorsun. Ben çirkin ve acizim ama işe yararım. Dişlerim keskin ve sahibime sadık bir hizmetkarım. Emanete ihanet etmem" der. Bunun üzerine Hazreti Musa çok pişman olur ve ipi köpeğin boynundan çıkartıp kendi boynuna takar. Ve Hakk'ın huzuruna çıkar, der ki: "Yüce Tanrım, senin yarattıklarının hepsi çok güzeldi ve hepsinin kendine has özellikleri ve yetenekleri vardı. Değersiz bir canlı bulamadım ve ipi kendi boynuma taktım" der. Bu cevap üzerine Yüce Tanrı: "Ey Musa, bu ip senin için bir sınavdı. Yarattıklarımız içinden çirkin, aciz ve değersiz diye başka birini bulup getirseydin helak olurdun. Şimdi gördük ki merhamet ve olgunluk seni yüceltmiş. Sen yücesin ve peygamber olmaya layıksın der. Sevgili dostlar, Yüce Tanrım nuruyla yolumuzu aydınlatsın. Bizleri şaşırtıp düşürtmesin. Dert verip de derman aratmasın. Her türlü görünür görünmez kazadan, beladan, hastalıklardan korusun. İyi işimiz, güzel eşimiz, Hızır yoldaşımız olsun. Aşk olsun.